Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bir video başlatayım dedim. Zeynep Ala'nın odasındayım. Ama şöyle yapalım, biraz daha beni görün. Zeynep Ala'nın odasındayım. Bu sabah Muratlar, Sedalar kahvaltıya geldiler. Normalde Seda bizi çağırmıştı. Ama dedim sen çocuğu bana bırak. Sonra neyse bana bıraktı. Akif böyle <laughs> bana gelince çok ağlıyor. Yani annesini bırakmasını istemiyor asla. Bayağı bir ağladı, ağladı, ağladı derken o sırada Allah'tan Murat hemen kapıyı çaldı. Murat geldi. Böyle Eralp'i görünce duruyor yani, sakinleşiyor ister istemez. Neyse ki o geldi işte, sakinleşti derken ben de o sırada işte Seda gidip getirene kadar dedim ki Seda yani ben evdeyim. Murat da çocuklara bakıyordu o sıra. Ben dedim burada çayı koyayım, hani bir daha buradan kalk oraya git, bir daha sen hazırlayacaksın, çocukla gerek yok. Ne fark eder yani, ha bizde ha orada. Hafta içi genelde böyle birlikte yapıyoruz kahvaltıları arkadaşlar. Güzel oluyor. Çocuklar <laughs> burada oyun oynadılar. Biraz böyle tabii ki dağıtmışlar. Yani çocukla ev nasıl olur öyle oluyor. Şimdi buraları toparlayacağım. Ondan sonra da bugün minik kızımın 25. hafta kontrolü var. Daha doğrusu 25. hafta demeyeyim de yani ayda bir ben kontrole gidiyorum. Bir ay oldu tam. Hatta bir ayı bir iki gün geçti. Kontrole gideceğim inşallah. Bakalım kızım ne alemde. Dışarıda da birkaç işimiz var. Bir de benim kullandığım multivitamin bitmişti. Bu hamilelikte kullanılan multivitaminlerden. Onları alacağız. Sonra Zeynep hala alır eve geliriz diye düşündüm. Kıyma çıkardım arkadaşlar. Kıymayla lazanya yapmayı düşünüyorum. Geldikten sonra biraz geç olacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama birazcık beklerler. Biraz bugün yemeğimizi 7 gibi yeriz yani, yapacak bir şey yok. Kıymayı çıkardım. Biraz da fazlaca çıkardım. Yarısını da köfte yaparım diye düşündüm. Öyle şimdi buraları toplayacağım. Bir de annemin diğer Dyson süpürgesi geldi. Annem iki tane aldı arkadaşlar. Birisi normal, hani kablolu olandan. Zaten gördünüz onu bir önceki vlogda. Birisi normal V15'ten, yani benim kullandığımdan aldı. O da geldi. Ama onu bilmiyorum. Anneme soracağım, hani aç derse açarım, bakarım ama açmayı düşünmüyorum. İşte bu ara böyle kargo kabul günü gibi bir şey oldu. Kasım indirimleri varken ben de böyle indirimlerden bayağı alışveriş yapıyorum açıkçası. O yüzden öyle sürekli kargolar geliyor arkadaşlar. Bu arada kızım bakın şöyle bir şey yapmıştı okulda. Onu da şimdi yerine koyacağım. Seda çok güzel böyle İpek Ali için ayakkabılar verdi.
Yani çocuğun maşallah daha doğmadan o kadar çok kıyafet oldu ki her defasında bunu söylüyorum ama gerçekten öyle yani, çok inşallah çok nasipli, çok kısmetli bir bebek olacağını düşünüyorum İpek Alya'nın. İşte buraları toplayayım. Çünkü Zeynep hala gelince anne niye buralar böyle oldu? Kim oynadı? Kim böyle yaptı? Aa, nereye gitti? Hepsi karışmış. Hepsi birbirine karışmış. Allah Allah. Şeyler nerede? Tamam neyse. Yine hallederiz. Bu oyuncak dolabını belki her hafta düzenliyorumdur ama her hafta ister istemez dağılıyor. Zaten dağılması için var yani. Adı üstünde oyuncak dolabı. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Öyle yani arkadaşlar, size de vlog başlatmak istedim. Çekebildiğim kadar bugün çekmek istiyorum. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın diyelim ve vlogumuza başlayalım. Böyle ayrı ayrı iki tane kıymam vardı. Şimdi onları çıkardım dediğim gibi. Ben gelene kadar zaten çözülmüş olur. Şöyle bir parçasını lazanyada kullanırım. Çünkü az yapacağım arkadaşlar. Hani bu akşamlık yani bize yettiği kadar olacak. Yarına kalmasın. Yani başka bir şeyler yaparız. Geri kalanını da dediğim gibi köfte yapacağım. Ondan sonra da zaten işimiz bitmiş olur. Bir de annemin kargolarını göstereyim size, bakın. Evet, annemin Dyson'ı da burada ve 15 aldık. Yani benimkinin aynısını aldık. Böyle paketlice duruyor. Bilmiyorum, annemle işte dediğim gibi bir konuşacağım. Eğer aç kızım bir bak derse açarız birlikte. Bu da yine indirim ganimetlerinden tuvalet kağıdı. O kadar uygun aldım ki arkadaşlar. Yani bayağı indirimde aldım. Tuvalet kağıdım da bitmişti. Tam böyle denk geldi. Hem böyle 3 katlı olması da hoşuma gidiyor benim. Böyle güzel yani, indirimi iyi değerlendirdim. Kasım'da bayağı güzel indirimler yakalıyoruz. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram adım Pinar Zeynep diye yazılıyor. Böyle aşağıya yazarım, bakarsınız. Oradan da hem indirimleri takip edebilirsiniz hem de Kasım ayı boyunca böyle hediyeler vereceğim inşallah. Onlara da katılmış olursunuz. Bilginiz olsun. Burada şöyle kendimi de göstereyim. Şöyle göbeğimi de göstereyim. Bakın birazcık artık büyüdü. Tabii artık yani 6 aylık olduk. Ben de böyle giyindim. Bu eşofmanlar rahat oluyorlar.
Bugün hava böyle birazcık soğuk. Dün çok güzeldi. Bugün soğuk. Tabii bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak. Tam da böyle hastalık havası aslında. Bakalım kızımı da işte dediğim gibi bir aydır görmüyorum. Gidelim bakalım ne durumdaymış. İnşallah sağlığı, sıhhati yerindedir. Her defasında çok heyecanlanıyorum öyle. Her defasında ay nasıl acaba, işte iyi mi, sağlığı yerinde mi diye böyle düşünüyorum. Sağlıklı sıhhatli kucağımıza alırız inşallah. Şimdi çıkıyoruz, gideceğiz. Önce bir Kartal merkeze gideceğiz. Yani arkadaşlar 35 yıllık Kartallıyım. Sen kaç yıllık Kartallısın? 20.
20.
1 gram şu Kartal değişti mi geldiğinden beri?
Merkez değişmedi de genel olarak şey ha, merkez değişmedi.
Merkezinden bahsediyorum. Merkezi aynı arkadaşlar. O yüzden Kartal'a pek uğramayız biz normalde. Pendik'te işlerimizi yaparız ama şimdilik Kartal'da halledebileceğiz işimizi. <clears throat> O yüzden önce Kartal merkeze gidip işlerimizi halledip oradan da küçük kızımızı görmeye, oradan da büyük kızımızı almaya. Vallahi kızlar boy boy. Şanslıyız. Mandalina ağaçlarına bakın arkadaşlar. Üzerinde de bayağı var. Biz şimdi geldik, arabayı park ettik. Şöyle sahile park ediyoruz. Zaten merkezde şu ileride oralar çok karışık oluyor. Oralara girmiyoruz genelde. Hep buralara park ediyoruz. Daha rahat oluyor bizim için. Hem yürümüş ayaklarımız açılmış oluyor. Arkadaşlar işlerimiz bitti. Şöyle bir kahve içelim dedik. Çünkü daha zamanımız var. Böyle ben bu tarz yerlerde bardakta içmeyi seviyorum kartondan ziyade. O yüzden böyle bardakta sipariş verdim. Saatimiz gelene kadar kahvelerimizi yudumlayacağız. Sonra da artık gideriz kızımızı görmeye. Şimdi hastaneye geldik. Sıramızı bekliyoruz.
Aldım. Rengini açabilir miyim diye bakıyorum. Birazcık daha. Devam et çekmeye, kaybetmeyelim. Şu kafa, şuradan bir kalbini dinleyelim. Güzel. Yeniden dönelim bakalım. Tam dediğim yere düştüğü için daha fazla da göstermiyor.
Benim kızlarım nazlı oluyor hocam. Öbür ablası da göstermiyordu.
Bak şimdi yan dönmüş durumda.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bir kapat şimdi.
Şimdi Zeynep Ala'yı aldım. O da şöyle bir maske takmış. Bak bakayım. <laughs> Çok tatlı olmuş. Arkadaşı vermiş okulda. Şimdi nefesi almaya geldik. Buradan sonra da kızımın saçlarını minicik kestireceğiz. Uçlarından aldıracağız sadece. Kuaföre gideceğiz. Nefes alayım, alalım. Oradan böyle birlikte gideriz. Ona da şey olur. Değişiklik olur nefese de diye düşündük. <laughs> Zeynep Ala'nın saçlarını kestirmeye geldik. Nefes de burada. <laughs> Saçlarını çok seviyor da biraz uçları iyice şey oldu, kötü oldu. Dedik uçlarından aldıralım ki.
Oluyor mu? He?
Nefes de nasıl bakıyor arkadan.
Ben işi bıraksam bile Rıdvan amcası, ben mesleği bıraksam bile
<laughs> Anneciğim çok güzel saçların. Diyor ki anne diyor söyle diyor sadece ucundan kessinler diyor.
he, ucundan keseceğim prensesini ya.
<laughs>
Öyle anlaştık ya.
Şimdi başını dimdik tutacaksın, tamam mı?
Evet, hiç oynatmayacaksın.
Oynatırsan yamuk olabilir.
Dik tut anneciğim. Sadece bana bak.
Şimdi aynen.
Bak buradayım.
Aynaya bak.
Hiç oynatma. Hiç.
Amcası var. Dedemler falan buradalardı. Ha, onlar şu an köydeler de abi.
Öyle.
Onlar da şey günü, cuma akşamı çağıracaklar.
Hiç hareket etme. Düz olacak yok. Düz olmaz yoksa.
Çıkacak.
Zeyno.
Bak.
Zeyno. Şöyle sadece şöyle titreyecek. Tamam mı? Tamam mı?
<laughs>
Gıdıklanabilirsin birazcık.
Oynatma anneciğim kafanı.
Tamam. Şimdi dümdüz annene bak şimdi.
Değil, bana bak şimdi. Tamam şu an.
Tamam, bitti. Bunu da yaptıktan sonra bitti işim. Başka işimiz kalmadı.
Minicik. Minicik minicik küçücük.
Şöyle yeter mi?
Hem de çok hızlı sürecek.
Şöyle mi?
Hayır, aynen abi.
Kafanı çevirme.
Bu tarafa gel yenge sen.
Ha, iyi abi iyi.
Şöyle yüzünü bu tarafa gel.
Aynen.
Aferin sana, çok akıllısın.
Aynen.
Çok güzel durdu.
Kırıkları gitsin. Bak tertemiz oldu. Zeynep hala süper oldu.
Dükkanda ne anılarımız geçmişti.
Daha iyi daha iyi.
Kamyonette bunun malzemeleri ilk başta. Özkan abi bunları da sonradan kamyonette taşıdık da değil mi abi?
Nere? Evet.
Bu yeni mobilyaları.
Aynen.
2017 miydi 18 miydi o zaman?
Ümraniye'den.
He, Ümraniye'de.
Hah, çok güzel oldu Zeynep hala.
Birazcık daha sabret.
Bekle. Heh, bak teyzeciğim.
Özkan abi bu işte profesyoneldir yani.
Peki kızım bir tanedir ya. Yardımcı olmayacağım da kime yardımcı olacağım?
<laughs>
Hı.
Rıdvan kız mıydı ikincisinde?
Kız kız abi.
Artık onun da saçları geçti.
Ulan cennetin kapısını araladın Allah'ın izniyle ha.
Bir tane daha üç kızla evlendirirsen herhalde cennetlik oluyordun, değil mi?
Rabbim ne hükmetmişse onu nasip eder.
Kız başka bir şey.
Tabii sağlıklı sıhhatli olsun da.
Erkek çocukla harala gürele yaşıyorsun hayatı.
Gidelim mi? He?
Hepsinin tadı başka ya. Sağlıklı olsunlar da.
Yenge, şöyle hafif böyle yeterli midir?
Ha, yeterli abi.
Bence iyi.
Tamam. Biraz daha çırplayalım mı yoksa?
Çok güzel oldu. Yok yok.
Lekeli olabilir.
Nefes bize gelmek istiyor. Onu alıp bize gidecek.
Ama ben karpuzu seviyorum. Ben de. Ne olur.
Zeynep hala saçını. <laughs> Çok güzel oldun.
Ya anne.
Güzel oldun diye gülüyorum annem. Genç kız gibisin. Aa, bak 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 enişten ne almış size. Ne aldın eniştesi? Ya bu var ya bu eniştesi. <laughs> Bana da falın. Canım falın istedi.
Şeker. Ben kendim açabiliyorum.
Şimdi Nefes bize gelecek.
Sen de kendini açabiliyorsun değil mi?
Eve gidip hemen yemeği yapacağım. İşimiz erken bitti ya. Ben böyle 5'e kadar sürer sanıyordum ama erken bitti Allah'tan.
Ben hala ne olur.
6'ya kadar yemek hazır olmuş olur büyük bir ihtimal. O kadar sürmez bile hatta.
Ben hiçbir...
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Hemen lazanyamı yapmaya başladım. Dediğim gibi Nefes de geldi. Ay, arkadaşlar bu arada 2 kilo almışım. Yani toplamda 5 kilo oldu. Bakalım doktor dedim ki hocam çok mu sizce? Diyor ki hayır tabii ki de değil. Yani az almışsın. Ama diyor sen diyor şimdi diyor çok tedirginsin değil mi diyor bu kilo konusunda. Dedim hocam aynen öyle yani gerçekten tedirginim dedim. Ondan sonra dedi ki yok yok hani gayet iyisin. Zaten görünüş olarak da çok iyisin falan dedi. Öyle yani. Şimdi lazanyamın soğanıyla havucunu soteledim. Kızlar kavga etmiyorsunuz değil mi? Kızlarım.
Söyle. Bana benim elimden çekiştirdi, aldı telefonu.
Zeynep halacığım. Lütfen bebeğim.
Ben bana ama böyle mi yaptın? Yaptın işte.
Ama çok üzülüyorum biliyor musunuz? Gerçekten üzülüyorum. Çok.
Şöyle kıymamın yarısını ekledim. Normalde daha fazla diyor da işte ben az yapacağım için az ekledim. Şimdi güzelce bunları da soteleyecek. Şöyle yapalım. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Yemeğimi de yapayım. Bundan sonra afiyetle yiyelim. Bir yana lazanya ve salata yapacağım. Yani menümüz bu kadar. Lazanyanın yanında zaten başka ne olur ki? Başka bir şey olmaz. O yüzden lazanya ve salata bu akşamki menümüz. Arkadaşlar lazanyamın kıymasını yaptım. Burada sosu da var. Bolognese sosu. Ben az yapacağım için ölçülerini hep azaltarak yaptım. Şöyle ufak bir borcamım var. Onu da yapacağım. Çünkü bu bize yetecektir yani. Şöyle birazcık aşağı altına sos döküyorum. Şimdi şu yapraklardan koyacağım. Ve sırayla yapacağız yani arkadaşlar. Bu arada bu yapraklar haşlanmıyor. Yani bunların haşlanan modelleri de var ama bunlar haşlanmayanlardan. Zaten bu soslarla birlikte yumuşayacaklar. Fırına girince de zaten pişecekler. Şimdi böyle her kata yapacağım böyle bu şekilde. Kızlar lütfen aşkım. Şimdi kıymalı harçtan da koyacağım. Şöyle şöyle. En sonunda kaşar koyup fırına göndereceğiz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor ya, var ya. Lazanyayı çok seviyorum gerçekten. Ne zamandır da yapmamıştım. Yani en son Zeynep hala çok küçüktü yaptığımda. Öyle hatırlıyorum. Ben şimdi hızlıca yapayım. Fırına gönderirken size yine göstereyim zaten. Arkadaşlar bu şekilde oldu. En üstüne ben tekrardan lazanya koymadım. Sadece böyle soslardan koydum. Şimdi fırına gönderiyorum ve artık kaşarlar eriyince pişmiş olacak. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi birlikte oynayalım. Ne dersiniz? Hı? Olur mu?
Ben oynamayacağım hiçbir şey.
Yok, niye teyze?
İşte.
Yok. Hadi birbirinize sarılın. Siz kankasınız. Hadi kankalar.
Ben artık hiçbir şeyle kanka olmayacağım.
Hadi birbirinize sarılıp barışın. Hadi. Hadi siz kankasınız.
Ben kanka değilim.
Hadi 1, 2. 1, 2, 3. Hadi teyze.
Hadi. Hadi 1, 2. Nefes bak, Ala sana sarılmak istiyor.
Hı.
Gerçekten sarılmak istiyor. Evet diyor bak. Hadi sarılın. Siz kankasınız. 1, 2, 3. Sarılın, sarılın, sarıl, sarıl, sarıl. Sıkı, sıkı, sıkı. Sen sarıl önce, sen sarıl. Önce sen sarıl Zeynep hala. O da sana sarılır o zaman. Sen sarıl. Hadi. Hadi. Sarıl sen, o da sana sarılır. Sarıl. Sarıl. Sen sarıl önce. Sarıl. Güzelce sarıl nefesi. Öp nefesi. Sarılır mısın? Hadi 1, 2, 3. Sarıl. Nefese sarıl.
Ne konuşuyorsun?
Hayır, önce sen sarıl. Hadi. Bizim evde ya, sen sarıl önce. Güzel sarıl. Sarıl sımsıkı. Sarıl. <laughs> Nefes sen de sarıl teyzeşim. Hadi. Combo. Tamam.
Ay, dur gelecek. Dur gelecek. Açalım. Ay.
<laughs> Barıştı kızlarım. Öyle işte, kuzen olmak böyle arkadaşlar. Buraya böyle kitapları çıkarmışlar.
Baba gel. Anne babam.
Nefesciğim, bana kitap okumak ister misin? İnci Çok Cesur kitabını.
Hayır.
Neden?
İşte.
Ala okusun.
Hayır. Anne bir babam gelsin bizi görsün.
Baban uyuyor anneciğim.
Baba.
Uyuyor, uyuyor. Arkadaşlar annemin süpürgesini açtık ama kutusundan bilerek çıkarmadım. Çünkü çıkarınca parçalar tekrar yerine koyulmuyor bunda. Hani kutusu böyle dar olduğu için. Sadece baktım yani. Zaten benimkinin aynı modeli, birebir aynısı, başlıkları falan aynı. Bana gayet yetiyor ki anneme de gayet yetecektir diye düşünüyorum. Bunu müsait olduğum bir zaman annemin evine götüreceğim, koyacağım. İnşallah haftaya da biz Karasu'ya gideceğiz. Bunu değil ama hani eski süpürgelerini istedi. Onları Karasu'ya götüreceğiz. Artık bunları da burada kullanır. Kendisi karar verir ne yapacağına dair. Videomu da artık burada kapatayım. Güzel bir gün oldu bence. Böyle bayağı verimli bir gün oldu. Şimdi şunu da neyse onu söylemeyeyim. Boşver. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.